Ve dünya genelinde pedlere erişim oranı çok düşük. Pedlerin fiyatından yakındığımızda Twitter'da git ucuzunu al diyen erkek çocuklarıyla muhatap oluyoruz. Aa, bu konuya girmişken mini bir eğitim. Bu erkek çocuklarının kadınlara tırnak içinde had bildirirken gidin ucuzunu alın derken önerdikleri pedler bunlar. Günlük pedler. Bunlar çok daha ucuzlar. Ama bunlar mensturasyon dönemi için değiller. Mensturasyon dönemi için olanlar bunlar. Boyut olarak da malzeme olarak da farklılar. Yani o çok akıllı insanlar git ucuzunu al derken kadınlara bunu öneriyorlar. Bunlar mensturasyon dönemi dışında vajinadan gelebilecek akıntılar için, minik akıntılar için. Mensturasyon dönemi için kullanılan bu. Ama siz kadınlara gidip bunu alın o zaman diye akıl veriyorsunuz. Okullarda cinsel sağlık dersi ayrı ayrı verilmese, herkese bunlar öğretilse erkeklerle kadınlar arasında ped kavgası da yaşanmazdı diye düşünüyorum.